Dostlar, Türkçe Kurpiyer'deyiz. Şöyle yan bahislerimizi alalım. Evet, haydi bakalım oyunumuz başlasın. İnşallah güzel bir oyun olsun diyelim.
Kapandı bahisleri şanslar. Kral var kupiyenin
Ne olur sanki blackjack gelsen ne olur aslan sona he.
Kararını. 5-15'e kart 13.
Bak işte buyur. Hadi 20 yapalım bari orayı.
13'e kart 17. Kaldık 17'de kaldık. Boşunuzu kutlarım. 10, 10'a kart 21. 19'da kalıyoruz.
Vay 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 vay.
Kalıyoruz. 12 katınızı kutlarım. 5. koltukta kaldık. 12. 12'ye kart ve çok fazla efendim açıyorum gizli kartımı.
20 mi?
17. Kazanan 4 oyuncumuzu tebrik ederim.
Güzel.
Aynı zamanda iki beraberlik var. Gelecek tura bol şanslar.
Yan bahis kovalıyoruz dostlar. Yan bahis kesinlikle bulmamız lazım. Yan bahisi bulmalıyız arkadaşlar. Yan bahis, o yan bahis bize gelecek. Bakın yan masalar duydum. 25 katını buldu birisi mesela. Biz de bulacağız dostlar. Biz de bulacağız.
Kapandı o hisleri şanslar.
Haydi bakalım. Masamız da fullendi.
Affedersiniz. 4'e karşı oynuyoruz.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane üst üste 10 geldi. Vay be.
5.
Oğlum karışmıyor mu bu kartlar acaba? Ne oluyor iyicene bu kadar? Seri üst üste çıkıyor bu kartlar.
Kaldık 11. 2'ye katladık sadece bir kart. 12 kaldık kaldık kaldık. Blackjack efendim 6. koltukta tebrikler. Kaldık açıyorum gizli kartımı. 11. Harika Blackjack bir kez daha tebrik ederim.
Kaçıncı 20 arkadaşım ama yani üst üste üst üste bu kaç ya?
Gelecek tura bol şanslar.
Bu 20'den biz kurtulamıyoruz arkadaşlar. Vallahi 20 bizim belamız oldu yani.
Açtım bu ikisini.
Kaç eldir 20? Çete diyelim bu kaçıncı 20 ya? Bir kere 20 yapma arkadaşım.
Kapandı bu ikisi şanslar.
Başka bir şey yap ya. Bir kere 19 aç amına koyayım.
Affedersiniz.
Ona bile razıyız. Yeter 20 20'dense.
5'e karşı oynuyoruz.
Güzel.
Kaldık Blackjack tebrikler. 17'de kaldık. Boşunuzluklarım kaldı. Kaldık açıyorum gizli kartımı.
21 yapar şimdi. 20 dedik ya hep yapıyor diye.
15 ve 17. Kazananları tebrik ederim.
Güzel. Hadi bakın 2K attık bu el. Birazcık kritik. Biraz fazla para gömdük bu el. Bu eli almalıyız. Bu eli almalıyız.
Kapandı bahisleri şanslar.
Yüksek kartlar ne olursun. Heh. Ya arkadaş ama yapacağın işe ya senin ya.
Slot bahisleri kalmıştır. Kurpiyenin as var çünkü.
Ya yapacağın işe senin ya.
Affedersiniz.
Vallahi billahi ya.
Buyurun kararını.
Tabi bu el para attık dedik. Hemen as açıyorsun ya.
6 katı birinci koltukta tebrikler. Yan bahisten. Ve blackjack yoktur efendim. Oyuna devam edebiliriz. 6. 6'ya kart. 8. 8'e kart çektik. 10.
Adım adım gidiyoruz dostlar, bakar mısınız? <laughs> Hadi 20 yapalım.
10'a kart 14.
Allah Allah. Amma ufak kart geldi be.
Kaldık kaldık 9. 9'a kart 19. Kaldık kaldık kalıyoruz kaldık. 11.
Evet 21 yapar bu arkadaş çünkü yapamadı.
2'ye katladık sadece bir kart çektik. 15 açıyorum gizli kartım bende. 5 15.
10 yoktu yerde ama yapamadı arkadaşlar. Patlarsın be.
15 ve çok fazla tüm masa kazandı.
Heh, hadi ya, güzel.
Tebrikler. Gelecek tura bol şans.
İşte bu 8700 TL. Güzel. Neyse ki şans yanımızda, bizden yana oldu dostlar.
Açtım bahisi.
Yan bahisleri gene her zaman gibi unutmuyoruz.
Ulan 100 TL'yi de şuraya atacaktım ha bak. Neyse.
Kapandı bahisler, şanslar. 3 var efendim kurtlarının eline affedersiniz.
Bir double görüyorum burada. Bakın dostlar, bir double.
Kararını 15.
Bir double gördüm burada.
Boş kutularım. Kaldık 13. Affedersiniz. Kaldık 7 17. Kaldık 11.
4K bastık. Haydi bu elle bir onluyu ver be.
2'ye katladık sadece bir kart.
Kritik oyun. Evet işte bu.
21. 10 ve 2'ye katlıyoruz. Sadece bir kart.
İşte bu.
16 kaldık. 14'te pozisyon kutlarım 8 ve toplamda 30 kat yan bahis tebrikler. 8'de kart ve 11.
Vay vay vay. Bu da güzel yan bahis bulmuş be.
11'e kart. 10. Kaldık, açıyorum gizli kart efendim. 6. 16 ve çok fazla. Tüm masa kazandı, tebrikler.
İşte bu.
Geri bol şanslar.
Olay bu dostlar. 13.800 TL. Vay vay vay. Çok güzel para kazandık bu el. Şimdi birazcık ufaltabiliriz bakiyeleri.
Açtım bahis.
Artık birazcık keyfini sürebiliriz bu işin. Karımızı masaya koymak istemiyoruz.
Kapandı bahisler, iyi şanslar. 6 var efendim kurtların.
Gene güzel elimiz, gene güzel dostlar. Bir double daha geliyor bakın. Double'lar üst üste bu ara.
Karar. 10 20.
Oy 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 oy. Güzel yan bahisler gelmiş gene bakın.
Kaldık 20'de kaldık. 30 katınızı kutlarım. 9 ve 5 katınızı kutlarım. 9'a kart 19 buyurun. Kaldık 11'de ne yapalım?
Hadi bir onlu da bana gelsin.
2'ye katladık. Sadece bir kart çektik. 15 kaldık.
Ah be.
12. 12'ye kart çekiyoruz. Çok fazla. 19'a kaldık. Açıyorum ben de gizli kartımı. 13 ve 16 ve 20 efendim.
Boom.
İki beraberlik var. Gece bol şans.
Ah be, ne 20'ymiş arkadaşım. Şu 20'den kurtulamadık ya gerçekten.
Açtım bu ikisini.
Haydi bakalım, yaklaşık bir 5 dakika kadar daha arkadaşımızla oyunda olacağız.
Kapandı bahisler, şans. Affedersiniz. 2'ye karşı oynuyoruz. Affedersiniz. Buyurun kararını. 9.
Hadi ulan. Hepsinde çifte gidelim bakalım. Korkacak bir şeyimiz yok arkadaşlar.
2'ye katladık. Sadece bir kart çektik. 19.
Güzel.
10 var. İkinci koltuk 2'ye katladık.
Tam olarak istediğim olay oldu burada.
Sadece bir kart. 21. 17'de kaldık 11.
Ne yapalım? 2'ye katladık efendim. Sadece bir kart.
Kısa sürede
16.
Güzel güzel.
Blackjack.
Bence biz alırız böyle ya.
Tebrikler. 12.
kart çok
Kaldık kaldık açıyorum. 6. 16 ve çok fazla.
Ve boom. Artık 20 değil yani ha.
Bir masa kazandı.
Güzel.
Tebrik ederim herkesi. Harika bir cins bir kez daha kutlarım.
İşte bu.
Gelecek tura bol şanslar.
Güzel para kazandık dostlar. Son ellerde gerçekten.
Açtım bu bahisleri.
13'e kart
Affedersiniz.
14'ü çektik çok
Kapandı bahisleri şanslar.
Heh, şöyle yüksek başlayalım. Ulan geldi mi de üst üste geliyor ve bu onlar bakar mısınız?
Az var sigorta bahisleri açılmış bu arada.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Eyvah eyvah.
Kararını.
Yapsak mı?
Birinci koltukta 5 katınızı kutlarım.
Evet. Bana blackjack var gibi geldi biliyor musunuz dostlar? Ben garanti alayım.
Ve Croupier'in de blackjack.
Evet, kaybetmiyoruz. Güzel.
Masada 5 beraberlik var. Gelecek turda bol şanslar.
Güzel, kaybetmedik. Gayet güzel. Belliydi çünkü.
Açtım bahisleri.
Yazabilir misiniz rica etsem? Bu şekilde anlaşılmıyor.
20-21'ler başladı gene.
Krupyere as var, sigorta bahislerimizi çıkıyor. Dilerseniz bahislerinizi sigorta.
Kapandı bahisleri şanslar.
Efendim burası tek masa olduğu için
Evet, gene
Kral var Croupier'in de.
kartları
dostlar buradan çıkmamızın vakti geldi, görüyor musunuz?
Kararı.
Gene onlular monlular yerde.
9 10.
ona kart çekiyoruz.
Gene oyunda bir sıkıntılar 20-21'ler başladıysa demek ki bizim gitme vaktimiz gelmiştir arkadaşlar.
Kaldı kaldı 5. 5'e kart 8.
Kart 10.
8'e kart 18. Kaldık 13. Flush kutlarım 10'a kart.
Hay amına koyayım ya.
Çok fazla. 17 kaldık 5. 5'e kart çektik. 15 buyurun.
5 15. Sadece 15.
15'e kart. Çok fazla. Kaldı kaçıyorum ben de gizli kartım yedim efendim. Teşekkürler oyun için, gelecek turda bol şans.
Gizli kartın ne olduğu belli arkadaşım. Bir ne olduğu belli artık, o gizli kartın belli gerçekten. Hadi bu da son elimiz olsun.
Açtım bahisleri.
Sonra buradan uzuyoruz dostlar. Hadi bakalım. Son el. Bahtımı sikim demiş. 20-21, 20-21, 20-21. Son eller böyle geldi.
Kapandı bahisleri, iyi şanslar.
Beri blackjack yaptı, ardından gene 20 yaptı kasa. Muhtemelen gene 10'la başlayacak. Evet.
Kral var kutuya da affedersiniz.
Son elimiz gerçekten bu elden sonra asla durmam. Burada bağlasanız durmam arkadaşlar.
Buyurun 14.
Oyunun kaderini sizler belirliyorsunuz.
12'ye kart çok
Kaldık kaldık 17.
12'ye çek.
Yerde gene 20 var. Ben yazayım.
Kaldık 12. 12 kart 15.
8'e
Buyurun.
Yer gene 20 diyeyim.
Kaldık kaldık 12. 12 kart. Çok fazla. 10. 10'a kart 21. Açıyorum.
20 20 arkadaşım. Bak.
Kazanan oyuncumuzu tebrik ederim. Gerekli bol şanslar.
Evet, ben söyledim size. Son eli dostlar, evet şu an çıkıyoruz. Buraya kadar da oyun. Başka oyunlarda görüşmek üzere.
Açtım.
Fazla söyleyecek lafım yok. İzlediniz zaten. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın.